Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek katıldığı bir televizyon programında gündeme ilişkin açıklamalarda bulundu. Şimşek konuşmasında önümüzdeki 24 ay içerisinde ise enflasyon %20'ye düşecek. Hazine ve Maliye Bakanı Şimşek, Asya ve Avrupa'daki gelişmekte olan ülkeler arasında Türkiye'nin en yüksek asgari ücret veren ülkelerden biri olduğunu belirterek Türkiye'de asgari ücret düşük değildir. Biz AK Parti hükümetleri döneminde asgari ücreti büyümenin üzerinde arttırmışız. Dolar bazında hiçbir hükümete nasip olmayacak şekilde arttırmışız. Geçim sorunu tabii ki olacak. Kolay değil ama biz refahı arttıracağız dedi.
Asgari ücret düşük değildir. Biz AK Parti hükümetleri döneminde, bakın AK Parti hükümetleri döneminde biz asgari ücreti büyümenin bir tık üzerinde artırmışız. Bir tık. Dolar bazında hiçbir hükümete nasip olmayacak şekilde artırmışız. Ha, geçim sorunu var mı? Tabii ki olacak. Kolay değil. Ama biz refahı artıracağız. Sanayi politikasıyla Türkiye'yi katma değer zincirine yukarı çıkartacağız. Asgari ücret adı altında en düşük ücret demek. İşletmelerimiz, şirketlerimiz, Türkiye'deki girişimciler tabii ki bunun çok üzerinde verebiliyorlarsa vermeli. Evet, kesinlikle vermeli. Biz zaten bunu da teşvik ediyoruz. Bakın, asgari ücreti biz vergi dışı bırakmışız. Ve bu sene bütçeye maliyeti 670 milyar liranın üzerinde.